Sağlıklı bir diş ve diş eti sağlığı için günde 2 kere 2 dakika olmak üzere dişlerimizi fırçalamamız gerekiyor. Buna ek olarak dişin 5 yüzeyi varmış gibi düşünürsek, ön, arka, yan ve çiğneyici yüzeyler varmış gibi düşünürsek, oturup dişimizi yarım saatte fırçalasak dişimizin ancak 5'te 3'ünü fırçalarız. Mutlaka ve mutlaka iki dişin birleştiği kontak yüzeylerde, arayüzlerde diş ipi kullanımı şarttır. Yani bu ikisi kombin bir şekilde devam etmeli. Bununla birlikte temiz bir nefes için, temiz bir ağız sağlığı için bunlara ek olarak ilaveten ağız çalkalama suları da kullanılabilir. Ama unutmayalım ki ağız çalkalama suları asla bunların muadili değildir. Bir diş fırçası orta sertlikte ve kılların uçları yuvarlatılmış bir şekilde olmalıdır. Eğer yuvarlatılmamış kıl uçları olursa diş mine yüzeyinde çiziklere ve aşınmalara neden olacaktır. Şimdi fırçalama tekniklerine geçersek eğer, etkin bir temizlik için diş fırçasını diş ve diş eti sınırına 45 derecelik açıyla yerleştiriyoruz. Ve yuvarlak hareketlerle ya da diş etinden dişe doğru, yani kırmızıdan beyaza doğru süpürür gibi fırçalıyoruz. Her bir bölgeyi ona kadar saymamız yeterli olacaktır. Önünü, arkasını ve çiğneyici yüzeyleri de ileri geri hareketlerle bu şekilde fırçalayabilirsiniz. Ne dedik? Etkin bir temizleme için diş fırçası tek başına yeterli değildir. Arayüzler için mutlaka ve mutlaka diş ipi kullanmamız gerekir. Diş ipini yaklaşık 30 santim, 20 santim boyutlarında bu şekilde alıyoruz. Orta parmağı sarıyoruz. İstersek alt çenede çalışıyorsak işaret parmaklarını kullanarak ya da yukarıda çalışıyorsak baş parmakları kullanarak bu şekilde hareketler yapıyoruz. İki dişin birleştiği yere diş ipimizi yerleştiriyoruz. Asla gir çık böyle hareketler yok. Yapacağımız işlem diş arasına girmek, dişi sarmak ve çekmek. Aynen bu şekilde. Aynı yere bir daha giriyoruz. Bu sefer diğer tarafı sarıyoruz ve çekiyoruz. Her bir diş için, her bir bölge için bunu tek tek yapmamız gerekiyor.